Herkese iyi akşamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir Kazı Kazan kanalında sizlerle beraberim. Sevgili arkadaşlar, bugün almış olduğum her yönde kazan bir adet, megaaltın bir adet ve yeni çıkan Milyonerler Kulübü 2 adet aldık. Totalde 400 TL verdik. Bakalım bu kartların bizlere dönüşü nasıl olacak, hep beraber göreceğiz. Kartı bildiğiniz gibi daha önce sizlere tanıttım. Yeni çıkan Milyonerler Kulübü'nü. Bakalım bu ödüllerin ne kadarı bize dönüyor, ne kadarı dönmüyor. Göreceğiz sizlerle beraber. Yayına başlamadan önce kanala abone değilseniz lütfen hemen bir abone olma tuşuna basıp abone olursanız sevinirim. Videoya yorum yapmayı ve beğenide bulunmayı da lütfen unutmayın. Hepinize sonsuz teşekkürler. İlk önce her yönde kartını deneyelim. Bakalım bir ödülümüz var mı? Hatta biraz daha yaklaştıralım. Yan yana kazıyalım. Yan yana da uçak, taç ve yat çıktı. Evet arkadaşlar, zar, taç, taç. Burada kaybettik, burada kaybettik ve ilk kartımızda kaybettik. Gördüğünüz gibi yan yana da kaybediyoruz. Yukarıdan aşağı aynı şekilde ve çaprazları da kaybettik sevgili arkadaşlar. Her yönde kartın bu güzelliği var diyeceğim artık. Sadece kazıyıp şanssızlığımızı ve şanslılığımızı görüyoruz. Mega'yı en sona bırakalım. Milyonerler Kulübü ile devam edelim. 16, 40, 32, 5, 42 ve 46'yı arayacağız. 2, 21, 13, 25, 17, 12, 44, 8, 6, 4, 22, 15, 35, 34, 33, 47, 41, 19, 14 ve 20. İlk kartımız boş arkadaşlar. Geçtik ikinci kart.
24, 16, 10, 8, 7 ve 11. Bakalım bu rakamlardan yakalayabilecek miyiz? 15, 45, 36, 6, ortasını bulduk herhalde, evet. 32, 21, 12, 48, 9, 27, 6, 7, 8, 9 ve 10'u bulmuşuz burada. <laughs> 35, 25, 5'i de bulduk. 18, 2, 31, 26, 46, 19 ve 28. 2 adet aldığımız milyonerler kartı boş. Bu kartta arkadaşlar altın gol gibi boş çıkmaya devam ediyor bu aralar. Mega'da şanslı numaralara bakalım. 18, 28, 5, 20, 26, 29. 1, 17, 8, 22, 11, 3, 9, 30, 12, 23, 25, 21, 27, 4, 2, 7, 19, 6, 10 ve 24. Mantık hep aynı olmuş arkadaşlar. Burada çıkanların birer numaraları burada. Diğerleri yukarıda ama asıl olanları burada göremiyoruz. 27, 28, 4, 5, 6, 19, 17, 18. Çok fazla söylemeye gerek yok. Bonuslara bakalım. Tatil, kolye, saat ve yüzük. Bu kartımız da boş arkadaşlar. Bugün 400 liralık kart aldık. 400 lira kartın 4'ü de boş çıktı sevgili arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakmanız dileğiyle. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Sevgiler, saygılar.